Orta menzilli gemisavar füzesi için tei tarafından yerli ve milli olarak geliştirilen tei TJ-300 motoru bir dünya rekoru kırdı. 230-250 mm sınıfındaki diğer rakip motorların en iyisi 250 mm çap ile en fazla 1250 Newton seviyesinde itki üretirken, tei TJ-300 motoru 240 mm çap ile 1342 Newton itki seviyesine ulaşarak bu sınıfta bir dünya rekoru kırdı. Gelinen bu aşama, dünyada bu motor çapı içerisinde ulaşılan en yüksek itki seviyesidir.